Selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır SHOTKAM üzerinden sorular alıyorum sizlerden. Bunun için bu videoyu çekmek istedim. Hazır Shotkam'la indirim yapmışken almayı düşünen arkadaşlara yardımcı olmayı düşünüyorum. Şimdi öncelikle bir SHOTKAM sitesine girelim arkadaşlar. SHOTKAM 650 dolardan, yani 649 dolardan 499, yani 500 dolara düşürmüş. Arada bir 150 dolarlık bir fark var. Bunu nasıl alıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bu sorunuzun cevabını bulalım. Bunu alabilmeniz için yurt dışında bir akrabanızın, bir tanışınızın veya güvendiğiniz birinin olması gerekiyor. Yurt dışındaki kişinin, işte akrabanızın, arkadaşınızın adres bilgilerini alarak kendiniz buradan siteden bunu sipariş edip onun adres bilgilerini girerek onun adresine siparişinizi gönderebilirsiniz. Bu kişi Türkiye'ye ne zaman geliyorsa ister yanında getirir veya ben daha çabuk elimde olmasını istiyorum diyorsanız Türkiye'ye kargo gönderen şirketler var arkadaşlar Almanya'dan. Bu işi yapan şirketler var. O şirketlere bir miktar para verip kargoyla da gönderebilir siparişinizi. Fiyat farkı ne kadar derseniz, şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Normalde aldığınız fiyattan bir 200-300 lira kadar filan biraz fazla çıkıyor ödeme. Niye böyle oluyor ben de bilmiyorum. Yaklaşık bir ay önce almıştım. Eğer bunu Almanya gibi Avrupa bir ülkesinden aldıracaksanız normal fiyatı 650 euro oluyordu normalde. 650 euro da 6400 liraya denk geliyor. Bu şu anda 500 Euro'dan hesaplarsak yani size 500 Euro'ya gelecek. Bunun üstüne de bir 200 lira kadar eklersek aşağı yukarı işte 5100-5200 civarı o fiyata gelecek size. Bence bayağı bir karlı çıkarsınız bu işten. Bu indirimi kaçırmayın derim eğer almayı düşünüyorsanız. Ayrıca eğer Amerika'da bir tanışınız varsa bu daha da hesaplı gelir size, aşağı yukarı 1000 lira kadar falan bir fark eder. 500 dolar dediğimiz zaman 4146 TL. Bunun üstüne 200 lira eklediğimiz zaman 4350 lira falan o civara gelecek yani. Bence bayağı uygun bir fiyat. Eğer Amerika'da bir tanışınız varsa bence kaçırmayın derim yani bu fırsatı. Neredeyse bir GoPro kamera fiyatına SHOTKAM almış olursunuz.
Ben de yaklaşık bir ay olmadı sipariş ettim bu şekilde. Almanya üzerinden sipariş ettik. Bana da ufak bir indirim oldu tabi. Ama ortalama 6000 lira kadar tuttu fiyatı. Bekliyoruz, birkaç gün içinde elimde olur inşallah. Siparişi verdiğimiz arkadaş şu an Türkiye'ye giriş yapmak üzeredir. İnşallah bir iki gün içinde de elimde olacak. Böyle soruları olan arkadaşlara yardımcı olduysam ne mutlu. Umarım sezonda da bol shotkamlı videolarla sizi memnun ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.